Merhabalar, El İşi Atölyem kanalına hoş geldiniz. Bugün yine yapılışı çok basit ama bir o kadar da çok şık bir iğne oyasının yapılışını sizlerle paylaşacağım. Oyamızda kullanacağımız malzemeler oya ipliğimiz olacak. Genelde 50 numara kalınlığında oluyor bu oya iplikleri. Kum boncuğumuz olacak. Şöyle sıradan hepimizin bildiği, şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde kum boncuklarımız olacak. Boncuk iğnesi doğal olarak kullanacağız. Son sırada sıradan bir iğne kullanabilirsiniz. Sosyete iğnesi olur, kalın, ince fark etmiyor. Ve makasımız, çakmağımız olacak iplerimizi kesip yakabilmek için. Onun haricinde farklı bir malzememiz yok. Ben şu anda oyanın devamında olduğum için kaldığım yerden devam edeceğim. Ama tıpkı başlangıçta olduğu gibi sizlere nasıl başlanacağını tarif edeceğim. Buraya bir tane, bakın başlangıçta sıradan bir düğüm attım. Ve sıradaki zürafaya geçerek uzunca bir ip bıraktım. Birebir şimdi olacağı gibi. Bakın ben sadece şimdi devam olduğu için iğneyi ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Ama siz bunu yapmayacaksınız başlangıçta. Tek fark bu. Ve direkt olarak sıradaki zürafaya bir tane düğüm atacağım ve oyamın devamını getireceğim. Başlangıçta bu şekilde olacak. Aynısı. Yapmamız gereken, dikkat ediyoruz. Başlangıçta belirleyeceğimiz ipin uzunluğu her zaman aynı olmalı. Bu şekilde iğneyle çekerek düzeltebilirsiniz. Yaptıktan sonra önden arka tarafa hiç düğüm atmadan iğneyi geçiriyoruz ve sıradaki zürafaya gelerek düğüm atıyoruz. Aslında bu şekilde yaparsanız düğüm atarken gerekli olan uzunluk kendiliğinden oluşuyor. Ben hiçbir zaman düzenleme yapmıyorum. Direkt olarak bakın iğneyi geçirdim tekrar. Geliyorum sıradaki zürafaya ve düğüm atıyorum. Sadece ipi hafifçe tutuyorum. Böylece devam ediyoruz. Oyamızın ilk sırası bundan ibaret. Görünüşü çok zarif. Yapılışı zor gibi görünüyor ama çok da kibar bir model. Çok da kolay. Hemen oyamın ben ilk sırasını bitireyim. Ardından diğer sıralara yavaş yavaş geçeceğiz. Oyamızın ikinci, üçüncü ve dördüncü sırası aslında çok basit. Sadece zürafadan oluşuyor. Şu tepelerdeki iplerin üzerine düğüm atarak birer tane zürafa yapmamız gerekiyor. Zürafaların büyüklüğü de birebir şu alt kısımda yapmış olduğumuz zürafanın büyüklüğüyle birebir aynı olmalı.
Bunun büyüklüğü dediğim gibi eşit olursa oyanız bir o kadar muntazam olur. Bu etapta oyanızda dalgalanmalar oluşabilir. Hiç panik yapmayın, gayet normaldir. Bu zürafaları yaptıkça oyanız daha da düz duracaktır. Hiç merak etmeyin, devam edin siz oyanızı yapmaya. Zürafalarınızı bitirdikten sonra minimuma inecektir bu dalgalanma seviyesi veya marullanma da olabilir. Dediğim gibi ilerledikçe gidecektir ve mutlaka ütüde kaybolacaktır. Çünkü polyester ip kullanıyoruz. Bu ipin özelliği naylon içeriyor ve ütüleyince ısıyla bir araya gelince, ısıyla birleşince doğal olarak fazlalıklar eriyor ütüyle birlikte ve ortadan kayboluyor bu dalgalanmalar. Gördüğünüz gibi ilk sırayı bitirdim. İkinci ve üçüncü sırada bu şekilde ilerleyecek. Hızlıca onları yapayım. Bu sırada, yani oyamızın son sırasında boncuk kullanacağız. O yüzden boncuk iğnesi kullanmamız gerekiyor. Ben böyle uzun olanlarını kullanmayı tercih ettim. Bunların kısa olanları da var, daha orta boy olanları da var. Ben böyle uzun boy kullanınca çok daha kolay iğneyi kavradığım için daha hızlı ilerlediğimi düşünüyorum. Deneyimleyebilirsiniz sizler de. Şimdi herhangi bir zürafaya bir tane düğüm atarak tekrar bir zürafa yapıyoruz öncesinde. Şimdi bir tane boncuk alalım hemen. Boncuğumuzu sabit tutuyoruz. Yapmış olduğumuz zürafanın üzerine çıkıp düğüm atıyoruz. Boncuğu da dahil ederek düğümümüzü atıyoruz. Sonrasında sıradaki zürafaya iniyoruz. Buraya düğüm atarak testere dişi dediğimiz motifi oluşturuyoruz. Tek fark burada boncuklu olması. Şöyle. Aynı işlemi uygulayarak oyamızın son sırasını da bitiriyoruz. Ve ütüledikten sonra hep beraber son halini göreceğiz. Ben şimdi son sırayı hızlıca bitireyim. Ve dediğim gibi rötuşları yapacağım. Yani iplerimi keseceğim, temizleyeceğim ve ütüledikten sonra sizlerle paylaşacağım bunun bitmiş halini. Zaten gördüğünüz gibi şöyle yandan gösterince dalgalanmaların ne kadar azalmış olduğunu siz de görüyorsunuz zürafadan sonra. Bu sizi tatmin edecektir. Hemen bitireyim ve hep beraber görelim.
Bitirdikten sonraki hali de böyle. Şöyle yandan bakalım. Dediğim gibi bütün deformasyonlar ortadan kalkıyor ütüde. Siz de rahatlıkla boyayı yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Anlatımımı beğenip faydalı bulduysanız sizler de bu videoyu alttaki paylaş butonuna tıklayarak çevrenizdeki arkadaşlarınıza bunları paylaşabilirsiniz. WhatsApp üzerinden olsun, Facebook üzerinden olsun bir sürü aplikasyon var. Oradan paylaşabilirsiniz. Beğenip faydalı bulduysanız dediğim gibi bana destek olmak amacıyla da abone olup videonun beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Yepyeni bir anlatımda buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.